Atıyorlar üstüne. Sanat verniğinle onu halledebiliyorlar yani.
Peki şey olabilir ama değil mi? Yani teknenin sağ ya da sol kenarına bir çiçek yapıp öbür tarafına.
Evet, bunu nasıl şey atacağım? Bilgisayara atacağım.
Ama komple ahirlemen gerekiyor ki parlaklığı sağlayacaksın.
Hmm. Flash'ımı yazsam atar mısın?
Ha.
Parlaklığı sağlamak.
Flash.
Yani ahirin, ver, ahirin verdiği bir parlaklık var.
Belli getirin atayım.
Evet.
Benim yanımda vereyim.
Ver. Aslında Facebook'a da yükleyecektim de onu yükleyemiyorum, bilgisayarım yetmiyor onun şeye kapasitesi.
Neyse, inşaat ben oldu
Tamam.
Neyse dönelim. Kendim alkol yapacağım.
Tamam. <laughs> Sana yardımcı olalım kendine hakkını olarak.
Japonlara döndük yani.
Güzel bir şey Japon olmak.
Böyle çalışabilmem için ne kadar uğraşmam gerek bilmiyorum.
Yani bayağı bir iki yıl ciddi bir şekilde eğitim almanız gerekir bence.
Öyle mi? Profesyonel anlamda.
Yani.
Sonunda bu da oldu.
Ama e, onun yanında da yani başka çalışmalar da var yani. Beden terbiyesi, işe karşı sabır, sabrı öğreneceksiniz.
Ay pardon.
Hı hı.
Sabır çok önemli. Ben çok sabırsızım. Ondan mı yapamıyorum hocam?
Artı sevgi koymak lazım herhalde zaten. Ne kadar evet, ne kadar sabırla uğraşılsa da
E sevgi olmazsa zaten yaptığınız bir şey yani olmaz. Yani şimdi bir sürü bir sürü açılımlar verebilirsiniz. Yani sevmediğiniz bir insan evinize geliyordur, zoraki yemek yapıyorsunuzdur. Aman deyip de yemek yapmak başka.
çok.
O canımın canım ciğerim geliyor, aman ona şunu yapayım bunu yapayım dediğiniz zaman aradaki fark bambaşkadır. Yani bunlar değişiktir.
Hmm, acı da soğuk. Ben
Hı hı.